Doya doya. Doya doya. Doya doya. Doya doya. Doya doya. Kukuli. Doya doya. Doya doya. Kukuli. Doya doya. Doya doya dans et kukuli kukuli, eller havaya kalksın. Öyle bir gül ki gülüşün kukuli, kalplere pencere açsın.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere kuru fasulye yapacağız. Malzemelerimiz bir tane orta boy soğan, bir kaşık salça, dün geceden ısladığımız bir miktar fasulye ve tencere arkadaşlar. İsterseniz baharatlarınızı kendiniz baharat zevkinize göre atabilirsiniz. Şimdi ilk başta soğanı doğrayacağız. Soğanı salçayla birlikte kavuracağız. Sonra kavurduğumuz soğanın içine su ekleyeceğiz. Su kaynayınca içine fasulyemizi ekleyeceğiz. Tuzunu vereceğiz. En sonunda da bir tane püf noktası verip inşallah videomuzu tamamlayacağız. Daha fazla bu tarz içerik için beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Zeytinyağı ekliyoruz arkadaşlar. Bakalım kızmış mı? Çok kızmış. Tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Tutacak yardımıyla tutuyoruz. Kapağını kapatıp iyice kavrulmasını bekliyoruz. Bir kaşık salça giriyoruz. Ben bir kaşık da toz biber giriyorum arkadaşlar. Homojen bir kıvam almasını sağlıyoruz. Şimdi de içine su ekliyoruz. Arkadaşlar dört bardak su kattık. Suyun bir iki dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Su kaynadıktan sonra içine fasulyemizi katacağız. Tuzunu vereceğiz. Kaynamaya yakın bir kaşık şeker katacağız arkadaşlar. Şimdi içine fasulyeyi katıyoruz.
Kaşık kullanmıyoruz burada. Şöyle arkadaşlar. Sallıyoruz. Birazcık kaynatıyoruz. Kaynadıktan sonra düşük ayarda bir on beş yirmi dakika daha kaynatıp servise hazır ediyoruz. Arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı şeker, şöyle iki çay kaşığı da tuz kattık. Altını kısa verdik. on beş dakika daha pişirdik ve de dedik ki afiyet olsun. Kuru fasulye tarifimiz böyleydi. Daha fazla bu tarz içerik için like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.